Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Devrekani ilçesi Çayırcık mahallesinde bulunan İsmailbey Camisi'ni gezeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Devrekani ilçesine yaklaşık beş kilometre kala sola dönmek suretiyle Çayırcık mahallesine giriş yapıyorum. Mahallede bulunan tek cami olan İsmailbey Camisi'ne ulaşıyorum. Tel örgüler ile çevrili düz bir bahçenin içinde yeşillikler arasında dikdörtgen planlı cami, moloz taşı ve tuğla ile yapılmış olmakla birlikte son cemaat yeri ahşaptır. Pencere söveleri ve cephe köşelerinde düzgün kesme taş, sivri kemerlerde ise tuğla malzeme kullanılmıştır. Caminin sonradan eklenmiş olan minaresi kuzeybatı cephede yer almaktadır. Tuğladan örülmüş tek şerefeli minaresi yenidir. Cami, harim ve harimin kuzeyine eklenmiş olan son cemaat yerinden meydana gelmektedir. Çatısı ahşap olup omuz kırma tekniğiyle kapatılmış, Marsilya kiremiti ile örtülmüştür. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yıllarında onarım gördüğü vakıf kayıtlarında yer almaktadır. Batı duvarında fark edilememekle birlikte doğu duvarında moloz taşlar arasına birer metre aralıklarla çekilmiş bir sıra tuğla net bir şekilde görülebilmektedir. Üzerinde Çayırcık Mahallesi İsmailbey Camii bin dört yüz elli beş yazılı isim tabelasının bulunduğu demir kapıdan son cemaat yerine girilmektedir. Kapıdan girişte göze ilk çarpan dalgalı kemeri ile harime açılan ahşap kapıdır. Bel hizasına kadar lambiriyle kaplı olan son cemaat yerinin kuzeybatı köşesinden kadınlar mahfiline çıkılmaktadır.
Harime açılan kapının üzerinde eski yazı ve yeni yazı ile İsfendiyaroğullarından İbrahimoğlu İsmail Bey Camii, Hicri tarih olarak sekiz yüz altmış yazmaktadır. Harime girildiğinde kuzey cephesinde bulunan mahfillerden kuzeydoğu yönündeki ahşap çerçeveler ve cam ile kapatılarak oda haline getirilmiştir. Kuzeybatı yönündeki mahfil ise minare kaidesi dışında kalan alan müezzin mahfili olarak kullanılmaktadır. Mahfillerin arasından geçmek suretiyle ulaşılan harim bir basamak yüksek yapılmıştır. Kıble duvarının ortasında bulunan mihrap, çini ile kaplanarak yenilenmiştir. Mihrap hizasında kıble duvarının tavan ile birleştiği yere asılmış olan levhada da harime giriş kapısının üstünde bulunan kitabenin aynısı yazılıdır. Yapının bin dokuz yüz doksan tarihli fotoğraflarında mihrap orijinaldir. bin dokuz yüz doksan yılı sonrasında mihrap çini panolar ile kaplanmıştır. Minber, harime açılan kapı ile aynı özelliklerde ahşap olarak yapılmıştır. Madeni bir külaha sahip ahşap minber, oldukça sade bir görünüme sahip olup, herhangi bir süsleme özelliği görülmemektedir. Güneydoğu köşesinde beton konsol üzerine oturtulduğu izlenimi veren kare şeklinde ahşap vaaz kürsüsü bulunmaktadır. Cami bin dokuz yüz sekiz yılına kadar var olan kayıtlara İsmail Bey'in Devlet Sarayı'nın bünyesinde bulunduğu için Kapı İsmail Bey Camii adıyla geçmiştir.
Zira kapı tabiri bin dokuz yüz sekiz yılına kadar belgelerde ve resmi evrakta hükümet dairesi yerinde kullanılmıştır. Kuzey-güney doğrultuda uzanan dikdörtgen planlı harim, kaplama tavan ile örtülmüştür. Harimin kuzeyinde doğu-batı doğrultuda uzanan ahşap mahfil bulunmaktadır. Mahfil, ikisi duvara bağımlı altı adet ahşap direk ile taşınmaktadır. Kıble yönü muşabaklar ile kapatılmıştır. Sade bir tavan düzenlemesine sahip ahşap tavanda tavan döşeme tahtaları kuzey-güney doğrultuda atılmıştır. Tavanın merkezinde yer alan tavan göbeği ongen formda olup göbeğin merkezinde çiçek motifleri görülmektedir. Sıvalı olan cami, duvarları tahmini bir metre yüksekliğinde ahşap lambiri ile kaplanmıştır. Harim, doğu ve batı duvarda dört, güney duvarda beş pencere açıklığı ile aydınlanmaktadır. Alt pencereler dikdörtgen, üst pencereler sivri kemerlidir. Beden duvarları ile tavanın birleştiği bölümde harimi dört yönden çevreleyen tek sıra testere dişi formunda bezeme görülmektedir. Kadınlar mahfiline çıkış, son cemaat bölümünün batısında yer alan ahşap merdiven ile sağlanmaktadır. Merdiven ile çıkılan ilk bölüm camiye sonradan eklenmiştir. Caminin asıl duvarını teşkil eden, güney duvarı üzerinde bulunan bir taş üzerinde daire içine alınmış olan beş köşeli yıldızın ortasında Gurre-i Şevval sene bin iki yüz altmış tarihi yazmaktadır. Bu yazıdan caminin Hicri bin iki yüz altmış, miladi bin sekiz yüz kırk dört tarihinde tamir edildiği anlaşılmaktadır. Ahşap korkuluk ile çevrelenmiş mahfilin doğu ve batı kısmı mihrap yönüne kare planlı çıkma yapmaktadır.
Yapıda ongen formlu tavan göbeği dışında herhangi bir süsleme unsuru bulunmamaktadır. Tescilli olan yapının geçirdiği onarım tarihleri kesin olarak bilinmemekle birlikte, vakıf arşivinde yapının Hicri bin üç yüz otuz, miladi bin dokuz yüz on dört tarihinde caminin tavan kirişleri, son cemaat yeri, beden duvarları, üst kat pencerelerinin onarım geçirdiği ve bin dokuz yüz kırk beş elli senelerinde minaresinin onarım gördüğü yazmaktadır. Çayırcık Camii'nin ilk banisi Candaroğulları İbrahim Bey'dir. İbrahim Bey camiyi yaptırarak masrafları için Devrekani pazarında bir ev ile bir dükkan vakfetmiştir. Daha sonra muhtemelen küçük olduğundan ihtiyaca cevap vermeyen caminin İsmail Bey tarafından genişletilerek yeniden inşa edildiği Hicri sekiz yüz altmış ve sekiz yüz altmış iki tarihi vakfiyelerden anlaşılmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.